Uygulamaya kalkacak olursa ortağıyla sorun yaşayacak. AİHM kararını uygulamazsa, ortağının talebini yerine getirecek olursa bu sefer uluslararası sistemle sorunlar artacak ve o da ekonomik krizi tetikleyecek. Bu sefer yine başa dönmüş olduk çünkü MHP aynı zamanda ekonomik krizin siyasal maliyetine de katlanmak istemiyor. O yüzden de Sayın Bahçeli Cumhur İttifakı'ndan ayrılıp MHP, İYİ Parti artı Büyük Birlik Partisi ve belki sahadaki bir iki partinin katılımıyla çok geniş bir ittifak oluşturmaya çalışıyor. Bu Ağustos ayında Sayın Bahçeli, Sayın Akşener'e evine dön dedikten onun ertesi günü Mustafa Destici mesela, Sayın Destici bir açıklama yaptı. Dedi ki biz ülkücüler eğer bir araya gelecek olursak %40'lara ulaşabilecek bir tabana oturmamız mümkün şeklinde. O da Sayın Bahçeli'nin mesajını doğru bir biçimde yorumladı. Şimdi MHP'de, biraz CHP'de, Büyük Birlik'te, İYİ Parti'de ve bolca miktarda AK Parti'de milliyetçi bir taban söz konusu ve HDP gibi ya da Selahattin Demirtaş gibi bir konu üzerinden, tartışma üzerinden bunları bir araya getirdiğinizde bunların bir araya gelmesi çok büyük bir yüzdeyle mümkün. Benim gördüğüm Sayın Bahçeli biraz burayı zorluyor. Şimdi